Merhaba arkadaşlar. Bugün size Aydın Didim Mavişehir bölgesinde 3+1 müstakil girişli villalar tanıtacağım. Hemen fiyatını söyleyeyim. 8 milyon 500 bin TL. Denize 100 metre mesafedeyiz. Yerden ısıtmalı, otomatik panjur sistemli, ısı ve ses yalıtımlı bir yapı arkadaşlar. Şöyle buradan itibaren de size ait. Bu ikisi kaldı. Diğerlerinin hepsi satıldığı için onlar bölündü. Burayı da yine çitle bölecekler arkadaşlar. O şekilde teslim edecek. Burada güzel bir veranda alanı var. Burada bir peyzaj alanımız var yine. Denize 100 metre mesafedeyiz. Altını çiziyorum arkadaşlar. Yani plaja, kumsal. Hemen şuradan çıkıyorsunuz kumsal. Zincir marketler ayağınızın dibinde. A101, Migros, ekmek fırını her şey yakın. Pazar da çok yakın konumda arkadaşlar. Bu peyzaj alanı. Şöyle gördüğünüz gibi burası yine duvarla bölünmüş. Burası da bu şekilde kalmayacak. Burayı sıvayacaklar, kapatacaklar. Bu görüntü olmayacak, boyanacak. Bu şekilde teslim edilecek. Şöyle hemen salonumuzu göstereyim. Geniş, kullanışlı bir salonumuz var. Bayağı büyük metrekaresi gerçekten çok ideal arkadaşlar. Müstakil bir villa metrekaresinde açık konuşayım. Yani bitişik bir ama bir müstakil villanın salonuna sahip arkadaşlar. Yerden ısıtmalı 60'a 120 seramik kullanılmış. Spot aydınlatmalar çok şık. Doğramalar, kullanılan renk tonları gerçekten harika arkadaşlar. Otomatik panjur sistem dedik. Isı ve ses yalıtımlı. Mutfak böyle ayrı mutfak havasında arkadaşlar. Burada salonla hiçbir bağ yok. Köşede kendine ait bir alanı var. Buzdolabının yeri, mikrodalganın, fırının, ocağın, bulaşık makinesinin havalandırma için cam bırakılmış. Güzel, geniş kullanışlı bir mutfağımız var arkadaşlar. Yani bölge çok çok iyi. Yani altını çiziyorum. Şimdi devamlı villa tanıtıyoruz. Merkezde diyoruz. Denize şu kadar mesafe, bu kadar mesafe. Burası denize 100 metre mesafede. En büyük artısı bu arkadaşlar. Yani kumsal. Havlunuzu alın, plaja girin. Şortunuz kurumadan evde olursunuz. Yine merdiven altında bir adet tuvalet bırakılmış. Kullanıp kullanmamak size kalmış. İster kiler yapın, ister tuvalet olarak kullanın. Basamaklarda led aydınlatmalar kullanılmış. Malzeme kalitesi çok çok iyi arkadaşlar. Şu korkuluklar bile alüminyum ve kullanılan renk tonu gerçekten çok çok iyi. Şöyle burada ilk yatak odamız. Odanın metrekaresi gerçekten yani 20 metrekare bir oda. Rahat 20, büyük yani bir oda. 20'nin üzerinde de olabilir. Yatağın yeri ister oraya bırakın, ister buraya bırakın. Her tarafa da priz bırakılmış. Güzel bir ayrıntı düşünülmüş. Sinekliklerine varıncaya kadar her şeyi takılı arkadaşlar. Hiçbir masraf yapmayacaksınız. Burada ince uzun bir balkonumuz var havalandırma için. Ön cepheye bakıyorsunuz. Konum, lokasyon harika. Fiyat da bence çok çok iyi arkadaşlar. 8 milyon 500 bin TL. Pazarlığımız var bu rakamda. Yerden ısıtmalı, otomatik panjur sistemli bir yapı alacaksınız arkadaşlar. Hemen şöyle ikinci yatak odamız. Bu oda da bayağı büyük arkadaşlar. Yani odalar geniş, ferah, kullanışlı.
Yatağın yeri, televizyon yeri, buraya bir gardırop da yaptırabilirsiniz. Profilimde iletişim bilgilerim mevcut. D.O.F. Gayrimenkul Onur Gümüş 0543 250 92 51 0543 250 92 51. Şuradan ışığını açayım. Şık bir Hilton lavabosu, tuvaleti. Makine için burada tesisat bırakılmış, alan bırakılmış. Yukarıda da yine bir alanımız var. Duşumuz, burada bir hamam taşı bırakılmış arkadaşlar. Oturup rahat rahat <laughs> yıkanabileceğiniz bir alan yapılmış. Havalandırma için cam bırakılmış. Güzel, geniş kullanışlı da bir banyosu var. Denize 100 metre mesafedeyiz. Altını çiziyorum. Zincir marketler hemen 100 metre ilerinizde Migros'tur, A101'dir. Fırın var. Pazar yakın. 12 ay açık Mavişehir pazarı çok yakın. Şu basamaklardaki aydınlatma grupları bile çok güzel duruyor arkadaşlar. Şöyle burada yine bir tuvalet ve Hilton lavabo bırakılmış. Ayrıyetten bir çamaşır makinesi için tesisat bırakılmış arkadaşlar. Buraya hem çamaşır hem kurutma makinesini de bırakabilirsiniz. Son olarak şöyle ebeveyn banyolu bir yatak odası var. Gördüğünüz gibi metrekaresi yine geniş, kullanışlı bir oda. Yatağın yeri, gardırobu oraya bırakırsınız. Güzel geniş bir oda. Televizyon için tesisat bırakılmış. Otomatik panjur sistemli geniş bir terası var. Şöyle burada bir ebeveyn banyosu var arkadaşlar. Burası da yine şık kullanışlı. Gördüğünüz gibi bir Hilton lavabosu. Geniş bir duş alanı var. Tavan yüksek arkadaşlar. Basık bir oda değil. Oda da gerçekten güzel, geniş, kullanışlı. Terasa hem oradan çıkışımız var hem buradan çıkışımız var. Yani odada kalanı hiç rahatsız etmeden terasa çıkışımız var arkadaşlar. Teras da bayağı büyük. Burayı isterseniz pergole ile kapatın. O şekilde de kullanın. Güzel bir yapı arkadaşlar. Fiyatı makul. 8 milyon 500 bin TL. Denize 100 metre mesafede 3+1 müstakil bir villa. Alıcısına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah bu villa sizin olur arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.